Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Gamesmonde sponsorluğunda Ark Survival Evolved oynayacağız. En yeni oyunlara gamesmonde.com'dan ulaşabilir, güvenle satın alabilirsiniz. Şu anda gamesmonde.com'da indirimli oyunlara da ulaşabilirsiniz. Hadi oyunumuza geçelim. <laughs> Çok iyi dinozordu.
At evladım. Dinozora toprak at at. At at.
Atıyorum atıyorum.
Allah'ını seven toprak atsın.
Atıyorum atıyorum.
Evet. Şunu
Nasıl atıyor lan o zaman?
İmam Efendi artık
mer heh, merhumun
merhumun mezarını gömdük, bir konuşma yapsan ya.
dur şunun üstüne ezeyim toprakla da güzel merhum rahat etsin yavrum.
<laughs> Oğlum orada ne diyor? Mermi alttan çıkacak şimdi dur.
Şimdi. Evet.
Hı.
Dinozoru nasıl bilirdiniz? <laughs> Dinozor
İyi bilirdik.
İyi bilirdik.
boncuk. Dinozor boncuğu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
İyi bilirdik.
Dinozor boncuğu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
İyi bilirdik.
Dinozor boncuğu nasıl bilirdiniz?
Oğlum ya bu imam.
<laughs> Oğlum üç kez sorulmuyor mu? <laughs> Üç kez.
Oğlum sen dört dedin lan.
4 oldu.
Dört dedim mi? Saymamışım bir.
<laughs> Abi.
Ya çok iyi dinozordu ya.
Aynen abi. Oğuzhan bize bir anısını anlatır mısın dinozorunu?
Abi bir gün daha yeni eğitmişiz Boncuğu. Buralarda gezdiriyoruz tamam, daha buralar çayırlık falan. Ev falan.
He.
Şuradaki ev falan da yok. Davul falan yok.
Hala çayırlık ama neyse. Evet.
Dur bir dakika. İşte bu geldi benim elime kaka bıraktı. Öyle de bir mutlu anımız vardır bizim Boncuk'la.
Aynen abi. Aynen.
Sen anlat bir tane.
Samet duygulandı mı bundan?
Hayır.
Niye duygulanmıyorsun oğlum? Çok güzel bir anısını anlattı çocuk.
Abi ben imamım. Duygulanmıyorum. <laughs> Öyle bir şey var.
Tamam İmam Efendi. Ben dinozor boncukla ilgili anımı anlatayım.
Ya çok komik ya.
Bak pardon. Lan mezar taşına vurdum yanlışlıkla.
Çok güzel bir hikayeymiş.
Oğuzhan hikaye bulamıyorum lan dinozoru.
<laughs>
Vallahi bir gün eğittik dinozoru sonra saldık çayına Mevlam kayırı öldü hayvan ya.
Dur abi ben senin anını anlatacağım.
Yemin ediyorum abi.
<laughs>
Bak
Dur.
Bir dakika ben Kaan'ın anısını anlatıyorum.
Allah birisi
Bir gün ben Kaan'ım. Karno bana saldırırken Boncuk beni korumak için dinozora saldırdı.
Bizim kan. Aynen.
Çok vefakar bir dinozordu ya. Böyle de iyisini bulamayız yani. Boncuk hep yaşayacaksın.
Aynen abi.
Burada evimizin yanında tatlı mezar yaptık sana. Oğlum mezara basıyorum, ne saçma bir şey.
pamuğu şey yaptınız mı pamuğu?
<laughs> Oraları karıştırma.
Dinozora mı?
Oraya karıştırma.
Çünkü bir tarla şey gerekecek. <laughs>
Karıştırma orayı. Karıştırma orayı.
Hayır karıştır.
Oralar yok, oralar yok. Oraları çıkar.
Ha, yok. Yıkamadınız. Ben yıkadım.
Evet abi, bugün aramıza takım elbiseli oyuncu geldi.
Ellerimle yıkadım.
Ama üstünde şerif elbisesi var. Ne arıyorsun lan sen burada?
Oğlum şapkayı ne yap? Kendine şapka yapmış bakar mısın?
Baksana herkesin boyu da 3 metre ha, şuna bak.
Ben şu
Bak bak Oğuzhan nereden geldiğini anlatıyor bak şimdi.
Ha anlat.
uzaklardan geldim. Şu diyarlardan, güneşin batmadığı yerde.
Bak burası batıyor yani.
Bura batıyormuş. Demek geldim bakayım burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> He.
Buralar hep bilmediğiniz şeyleri öğretmek için geldim size.
Aynen abi.
Kaan Usta.
Olsan kendi hiç bilmiyor abi.
Kaan Usta.
Baksana level'a bak level'a. Daha 18. Heh.
Abi bak bak break dans yapacağım.
Oo, ben
Görüyor musun?
Abi.
evet diyorum.
Bak.
Ben evet diyorum.
<laughs> Görüyoruz mu?
Ben hayır diyorum ya. 3 hayırla uğurluyoruz Oğuzhan.
Ben yıldızlı evet diyorum.
Yürü git.
Bak adam yıldız evet veriyor.
<laughs> Boncukla.
<laughs>
Oğuzhan yemin ederim boncuk mezarından kalkacak ha.
Bak kemiği sızlıyor bak bak. At titriyor.
Aynen abi.
Abi o zaman Boncuk daha önceden biliyorsun böyle etrafta dolaşarak vefat etmişti. Aramızdan ayrılmıştı. Artık diğer dinozorlarımızı kaybetmemek için bir ahır yapmayı teklif ediyorum.
Hı hı. Evet abi. Bu bölümde bence de ağır yapalım.
Ben evet diyorum.
Bu da her şeye evet diyor. Yıldız evet diyor Oğuzhan.
Ben Hülya Avşar.
Öyle mi diyor? Yok öyle bir şey.
Nasıl yapıyorduk? T ile mi yapıyorduk Oğuzhan?
Hadi Samet bay bay. <laughs>
Bak bak Oğuzhan hareket yapacağım.
Affedersin.
<laughs> Hiç kusura bakma.
<laughs> T ile T.
Ne oluyor lan bana?
T'ye basıyorsun. Oğuzhan bak teşekkür edeceğim bak bak.
Oğlum nasıl tükürdün lan?
Nasıl teşekkür etti lan? Yere tükürüyor.
Nasıl bir teşekkür oğlum?
Aynen eski teşekkürler böyleymiş. Samet sen ne yapıyorsun? Oğuzhan baksana kaldı öyle. <laughs>
O
Ben masumum.
Lan dinozor niye hareket etti? Korkuttu beni.
abi takip et ıslığı vermiş. Topla hepsini hareket ettiriyorsun. Güzelmiş lan.
Aynen öyle bir tuşlar var.
Bak dur ıslığı verdim. Güzel güzel bunlar. Bak hedefe saldır.
Ha.
Samet'e saldırtayım mı?
<laughs> Saldırsana. <laughs> Bana kaçıyor.
<laughs> Tamam abi hadi gel artık şu şeyi başlayalım. Ahır yapmaya.
Aynen.
Bu arada ilk kez ahır yapıyoruz. Ne oldu akşam mı oldu?
Dinozor ağırı neden yapıyoruz arkadaşlar? Dinozorlarımız durup dururken şu sağda solda olan dinozorları da saldırıyor. Onların peşinden koşup gidiyorlar açlıktan.
Aynen.
Biz de artık bunun önüne geçmemiz lazımdı. Yani alandan dışarı çıkmayacaklar. Başlayayım mı olsan
Ne hoş.
Başla abi bir ahır yapalım.
ağrı yapmaya?
Bu arada ahırı da nasıl olacak bilmiyoruz ama.
Ahırın kapısının şeyiyle başlıyorum.
Abi şu dinozoru takibi bir bıraktır Allah'ını seviyorsan ya. Hayvan kovalayıp duruyor.
Hayvan.
Kendine takip ettirsen.
Ben niye beni takip etmesin abi istemiyorum ya.
Koyuyorum kapı girişini olsan.
Tamam.
Nasıl abi?
Vay.
Dur lan ben görmedim. Taş duvar alıyordum bak. Lan geliyor. Oo, çok ağır lan. Oha. King Kong'daki dev kapı bu.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Daha iyi.
Kapıyı da koyuyorum.
Bak yanına koyamıyoruz işte sorun o.
Samet.
Efendim abi.
Kanka kapı nasıl? Dinozor kapısı.
Abi efsane bakayım dur geçeyim.
Gel bakayım geçecek mi? Kapıyı kırmadan geç ama. <laughs> Niye kapatıyorsun Oğuz?
Oğlum kapıyı aç.
Samet sende şey yok mu abi?
Gel sakin gel.
Sana bir tane şey yapalım.
Gel. Gel. Yaklaş yaklaş.
Bak.
Sakin.
Hızlı.
Oğuzhan.
Siz miyim?
Sol yap. Sol. Bana göre sol.
Dinozor.
Gel. Düz gel.
Abi sokamıyor ya.
Düz gel. Hızlı gel.
Ha?
Heh.
Tamam güzel. Dur
Oha.
Ama
sakin ol.
Tamam. Tamam.
Samet sana bir tane kumanda yaptıracağız abi. Bu kumanda sayesinde rahatlıkla girebileceksin kapıdan. Tamam mı?
tamam abi.
Buna ben bile inanmadım abi.
Otomatik. <clears throat>
Ya şunu oynamayın.
Tamam.
Bozacağınız aksamı.
Oğuzhan yanlara koyabiliyor muyuz şu anda yoksa temel istiyor mu?
Şu an koyulmuyor abi. Bir temel yapacağız. Temel gerekiyor bize.
Ben o zaman bir dinozoru çekeyim.
Tamam abi. Tamam çek abi, biz de temel yapalım. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bakın bu ortayı boş bırakacağım, tamam mı? Buraya temel koymayacağım.
Tamam. Güzel fikir.
Buralardan koyacağım, anladın?
Tamam koy. Ama büyük yap bak.
Vallahi.
Büyük yapmayı unutma.
Büyük yap. Aynen.
Şu sopayı elimden bırakayım.
Bak ilk olarak şu ya. Heh, aynen öyle.
Bak tamam işte böyle.
Ha, güzel. Tamam.
Heh.
Kaç tane kare olacak burası mesela?
Şimdi ben bunu koyuyorum ya. Sen de hemen duvarını koy.
Ben diğer taraf.
Hayır sen duvarını koy abi.
Tamam.
Şu tarafa duvarı koy.
Dur bakayım var mı bende duvar? Varmış.
Abi Samet de baksın. Güzel görünüyor mu?
Ben de size şey. Evet güzel. <laughs> Bu güzel.
<laughs> Oğlum bir dakika lan daha bak. Güzel.
Bakalım mı şöyle? Abi vallahi güzel gözüküyor ya.
Bakayım ben de.
Vallahi aynen.
Hani bir korkunçluk oldu. Bir bakarsan anlayacaksın sen de ama.
Evet evet aynen öyle abi olmuş.
Ay bizim abi evimiz böyle değil. Hani ben <laughs> şurada gördüm de <laughs> bu kadar değil.
Oğuzhan abi biraz da bu tarafa gideceğim.
Tamam abi yalnız çok büyük yapma biliyorsun şeyi.
Tamam. Çok büyük yapacağım. Neden yapacağım?
Ama sen
Dev gibi yap lan. Dev gibi yap. Hadi saldım sana. Dev gibi yap. Nasıl yapacak acaba? Hiç malzeme etmiyormuş.
Yettiririz ya. Sen niye dert ediyorsun bu kadar?
Samet sende şey var mı taş kanka?
bakayım.
Yok değil mi duvar?
Yok. Ben zıplıyorum bakıyorum. Sağlam mı diye.
Sağlamlık testi yapıyor.
<laughs> Zıplıyorum.
Oğuz, sende şey var mı?
Ne?
Elinde temel var mı?
Var. 15 tane.
Tamam güzel. 15 temelimiz varsa yetecek.
Tamam. Allah zor yürüyor. Zor yürüyor. Yaşlı oğlum.
Gel ya. Yardım edeyim.
Bir ele bir ele arkadan it arkadan.
Abi yeni yeni yaptığım yerlere de koyarsınız arkadaşlar.
Ben böyle slow motion gibi.
<laughs> Değil mi lan slow motion?
Oo, wow.
Bana temel at temel. Temelleri bana at. Ha Samet'in üstü yok olmuş yine.
Al abi.
Abi ben böyleyim. Aslında çıplağım. <laughs> Sen gör.
Çıplak olsan iyi de Samet görünmüyor, yok olmuş.
Abi ben aslında yok.
Evet.
Kaan abi devam et abi. Gayet iyi gidiyoruz.
Güzel bir alan oluşacak ya dinozorlar için.
Buraya da yemek şeyi falan koyarız Kaan abi.
Aynen abicim.
Yalnız 12 tane kaldı bende şu an. 10, 9,
Dakika.
8,
Yetmezse kasarız abi biraz daha.
7, 6,5.
<laughs> 6,5 nasıl lan?
Yarım duvar koydum. Evet, burası yetmeyecek. Ama dediğimiz gibi koyabildiğimizi koyalım.
Bakayım.
Aynen.
Ne kadar eksikse de onu da tamamlarız hemen. Hop bak nasıl uçtum gördün mü Samet? Bak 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 bak.
Oha, bir daha şu bakayım. Oo! <laughs> Sanki ip var.
Hop bak ters uçarım. Bak uçarken bir de bak böyle eğilirim.
Aha.
Ne oldu?
Buraya koymuyor çünkü yere fazla havada kalıyor. Şimdi burası biraz daha küçükten döneceğim. Böyle.
Ha, o zaman şu duvarlar boşa mı gidecek?
Hayır canım, niye boşa gitsin?
Tam buradan bu birleşir ya.
Peki.
Bak. Aynen böyle işte.
İlginç bir yapı oldu. <laughs> Mimarı <laughs> Laz herhalde. Ne yani?
<laughs> Abi ne alakası var?
<laughs>
Bak kaç tane duvara ihtiyacımız var? Hemen düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 duvar daha ihtiyacımız var ve burası kapanıyor arkadaşlar.
O zaman hemen kasın beyler. Taş toplasın biri. Odunumuz var.
Tamam.
Ben hemen söyleyeceğim taş duvar nasıl yapılıyor diye sizlere.
Tamam hadi kasalım abi.
Abi söylüyorum. Saman, odun, taş.
Arkadaşlar tekrardan saman duvarları, şeyleri, taş duvarları yaptık. Oğuzhan da getirdi, şu anda yapıyor. Kastık bayağı bir. Oh. Samet ne yapıyorsun lan?
Harcını hazırladık.
Ne yapıyorsun lan?
Abi bak. <laughs> Abi seni vurabiliyor muyum bakayım dur.
At bakayım. Ya Samet yemin ederim kazmasın ya. Bak böyle böyle.
Arkadaşlar bir çıkın da şuraya bir keyifli keyifli bakayım ya.
Oğuzhan bu aradan çıkabiliyor mu hayvanlar?
Vallahi çıkamaz ya.
Heh, çıkamıyor.
Şöyle bir keyifli keyifli bakayım. Çok güzel olmuş ya.
Oha.
Bu ya böyle.
<laughs> Buraya.
<laughs>
Aa, böyle de yapı görmedim.
Allah'ım yarabbim ya.
İyi tamam.
Abi kırayım mı bu sandalyeyi?
Kır kır kırma kırma kalsın.
Aldım aldım. Alınıyormuş.
Heh, tamam. Abi o zaman hemen hayvanları sokalım. Bak bak bak
Trika benden sorulur.
Abi şurada bir tane şey var.
nasıl diyor.
Şu ne abi?
Ne ya?
Evet. Abi muhteşem olmadı.
İleride.
Oh yavaş.
İleride bak abi.
Bir hızlı hızlı.
Bakayım Samet. Git.
Bir tane daha var herhalde.
Neyden diyorsun? Trike'den mi diyorsun? Ha, aynen.
Hı hı.
Kaan abi bak Trike buradan bakıyor.
Var kanka var.
<laughs>
Bakayım nereye çıkardın hayvanı. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah'ım.
Balkon yapmış.
Tamam tamam.
Oğuzhan Türkiye balkondan baktırtıyor Samet.
Dur şöyle park edeyim de Trike'yi.
Lan çizdin çizdin.
Dit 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 dit.
Oğuz. Şu dinozoru da alıyorum abi içeri.
Al bro.
Bunu da bir ad verelim. Adı da Yu mu yok, yumuşuk.
Sufçuk.
Adı yumuşuk.
Yumuşuk nedir ya? Abi dinozorlara biraz daha kaliteli isim verelim.
Ay,
Yumuşuk nedir ya?
Abi böyle kaliteli isim var ya, yumuşuk işte.
Oğlum onlar savaşa gidiyor biliyorsun değil mi?
buna binilmiyor değil mi? Kaan abi buna binebiliyor muyum?
Hiç bilmiyorum Samet.
Yumuşuğu al da savaşa gidelim mi diyeceğiz?
Nerede yumuşuk? Oğlum yumuşuğu ne yaptınız?
Yumuş. Yumuşuk binemiyor ki. Duvarın içinden geçemedi.
Şunun adını da
Aklını karıştırttın hayvanın aklını.
Ben bir şey yap.
Karıştırttın orada, sus.
Dinolar koyacağım ya. Dinolar olsun. Geminin adı da. Her şeye bir isim koyuyoruz. Dinolar. Yok Bağcılar.
Heh. Gel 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 gel.
Çakmak taş.
Tamam Samet, kapıyı kapat kanka.
Tamam. Bunlar abi ama bir şey olmasın.
Yok yok, bir şey olmaz.
Niye yüzüme kapatıyorsunuz lan kapıyı?
Şimdi arkadaşlar bakın, bu
Hayvan mı?
Zile bas.
mesela erkek mi? Bakalım nereden anlıyorduk Oğuzhan?
Nasıl? Ne sandın?
Abi üstüne gel bak, yanında yazar dişi diye. Bak cinsiyeti erkekmiş bunun.
Tamam, bir tane de dişi bulalım abi buna. Sonra bunlar abi çiftleşince çocukları olur, çok güzel olur. Burası çoğalır yani.
Sakin ol kızım, sakin ol. Dur lan erkek.
Erkek <laughs> erkek erkek.
Hadi bir dişi bulalım buna. Çabuk koşun arkadaşlar.
<laughs> Koşun lan.
Etiniz var mı etiniz?
Ya şuradaki trike var ya, oradaki dişiyse ona eğitelim şey yapalım diyecek.
Kapıyı kimse kapatmıyor bak. Dur bakayım. Samet arkama.
Kaan abi baga girmiş trike var. Öldüreyim mi? Şey yapayım mı? Bizden yapayım mı dişi?
Dişi yapsın.
Ya. Lan ne böceksin be sen.
Olur. Ya bu da erkek ya.
Allah.
Samet erkek, bulaşma bulaşma erkek.
Hiç bulaşmıyor. Ulan ne çok erkek var. Dişi de zor.
Samet.
Heh.
Oğlum bu ne lan?
Ay sümüklü böceğe bak.
Gel lan buraya.
Abi.
Oğuzhan dev sümüklü böcek var.
Kaan abi bir dakika, şu an sıkışık bir ortamdayım. Bir yardıma gelseniz abi. Samet beni görüyor mu adın?
Abi yok görmüyorum. Kaan abi görüyorum bir tek. Keşke seni görseydim.
Lan oğlum. Yürü git.
Acaba ne tarafa gitti?
Oğlum bu ne ya?
Hıyarto ya.
Nasıl hayvanlar var burada böyle?
Oha bayağı da toplamışız. Kaan Usta. Bir yürüsene bir yerlere.
Samet.
Heh, aynen öyle gel. Gel gel. Devam et.
Aşağı mı?
Oğuzhan eğer buraya diyorsan sakın gitme.
Yok yok öyle değil. Geri dön geri dön geri dön. Büyük dinozor gördünüz ya, onun yanındayım abi ben. Trike hemen orada.
Abi nasıl ya, neredesin?
Oğlum Samet'in eğitmeye çalıştığı büyük dinozor var ya.
Ha, geri döneceğiz o zaman.
Samet neredeydi abi, gel götür.
Gerideydi hani şey yaptığımız yerde o zaman.
Ya tamam tek başıma bayıltırım ben ya. Of ne adamsınız.
Ne oluyor?
Of.
Müzik çaldı.
Bir gelemediniz ya.
Samet, bana saldırıyorlar Samet.
He.
Bayıl lan sen de artık. Senin kadar da nazlı dinozor görmedim. Yok mu benim sopam? Sopam var mı?
Oğuzhan timsah vardı abi, timsah, onu gördük.
Yok abi, timsahla benim işim yok. Ben Trike'yi şu an kuyruğundan böyle vuruyorum. Baga girmiş zaten kendisi. Bir de dişi.
Tam bizim yapmalık yani.
Hadi bakalım. Bulabilirsem seni bir.
Az kaldı. Bak Samet görüyor beni. Yukarıdan zıplayan.
Heh. Abi ben buldum. Kaan abi.
Vallahi dur bakayım, ben de bulmaya çalışıyorum.
Samet yumrukla girsene şuna, gel yardıma.
Yumrukla mı?
Aynen.
Heh, gördüm.
Aha düştü. Düştü mü? Ne oldu buna? Dur Samet bir dakika.
Vuruyorum.
La, büyük dinozor sakın üstüme yapma.
Oğlum bu öldü mü? Ne oldu lan?
Yo ölmedi.
Iron düşmedi hala, bekle.
Nasıl düşmedi ya? Allah Allah.
Çekil çekil.
Ha bug'a girmiş.
Bir şey olmadı, sen çek. Lan bana vuruyorsun Samet.
Kaan sopayla vurma.
Allah'ım.
Dur, düşecek herhalde.
Abi sopayla vurun da şunu.
Oğuz. Oğuz büyüye vurdun Oğuz. Oğuz büyüye vurdun Oğuz yine ya. Yine yaptın yapacağını ya.
Ya yine mi hep bunlar benim başıma geliyor ya?
Of.
Yine yaptın yapacağını.
Kaçın abi kaçın.
Kaç kaç Samet büyük. Ağzımızı burnumuzu kırar Samet.
Vallahi kırıyor abi şu an. Kemiğim kırıldı ya.
Bana yarı can attı Samet.
Tamam birazdan unutur bizi. Yere çömelin kalın abi böyle.
<laughs> Çömelin kalın.
Cidden söylüyorum unutuyor. O kadar hafızası var onun. Evet canımızın dolmasını bekliyoruz. Bayağı bir gitti ya.
Feci gitti ya.
Sağlık.
Bana yarı can attı abi. Bir tane vurdu. Bakayım hala saldırıyor mu Oğuzhan? Unutmuş beni. Dostum unuttun mu?
Balık hafızalı bu da. <laughs> Ot yiyor yiyor.
Aha düştü.
Aha.
Düştü mü?
Çabuk çabuk çabuk.
Meyve vereceğiz abi, meyve.
Allah Allah Allah.
Abi. Bak narkoyu nasıl kullandırıyoruz biliyor musun?
Ha.
Narkoyu tutuyorsun, bu eşyayı kullandır var. Eşyayı kullandır diyorsun aşağıdan.
Ha, o şekilde oluyor yani.
Aynen öyle abicim.
Evet arkadaşlar da yorumlarda bahsetmişlerdi zaten. Bu şekilde kullandırıyorsunuz diye.
Abi bu arada bir baksanıza evcilleştirme artıyor mu diye. Şu an ben göremiyorum burada.
Şu an sıfır. Biz olsan buna hayvan gibi meyve koyalım. Tamam mı? Narkoyu da arada kullandıralım. Ama biz şey aramaya devam edelim. Dilo aramaya devam edelim. Ne saldırıyor lan?
Aha daldı, Dilo daldı. Erkek ama. Lan gözüm gitti be.
Ha.
He.
Lan nerede ne oluyor? Koydunuz mu abi meyve güzel? Kaan abi.
Koyuyorum abi şimdi.
Tirkenin üstüne mi koyuyorsunuz? İçine?
Aynen. Envanterine bırakıyorsun.
Ben öyle yapıyorum. Heh, tamam o zaman doğru yapıyorum.
Aynen kanka doğru yapıyorsun. Bu trike mi ya?
Steam, ne, hangi meyve olursa fark ediyor mu? Hani öyle şey.
Yok, hiç fark etmiyor abi.
Tamam.
Oğlum Dilo bulamıyorum.
Vallahi
Dilo Dilo.
bayağı bıraktım.
Olsan burada bir tane daha şey var ha, söyleyeyim, trike var. Buna ne diyorsun?
O da mı dişi?
Bukta mı?
Ha, level'da bir, bu daha da hızlı olur. Gelsenize.
Kaan abi bu da hızlı oluyor Kaan abi.
Yumrukluyorum.
Gel hiç uğraşma, gel hiç uğraşma, hızlı oluyor.
Bakayım. Abi gel yapmışken iki tane yapalım bölümde.
Tamam hadi iki tane yapalım.
Hadi şov.
Bir dakika lan, arkadaşı geldi lan, ne oluyor?
Combo.
Samet yukarıda arkadaşı var oğlum, ne yapıyorsun? Lan
Nerede?
Samet ona vurmayacaksın Samet.
kafana bindi. Lan dur, birbirlerine giriyorlar.
Samet gidip ona mı vurdun Samet?
He, ama o da sıkışmış.
Hadi bırak.
Allah.
Baksana ikisi de sıkışmamış mı?
Aynen abi vurun vurun.
Hadi herkese bir dilo kampanyası yapıyoruz.
Dur ben şimdi sopayla vuruyorum.
Aa, tanesi düştü.
Düştü lan biri. Kaan abi meyve lazım.
Tamam bu da düştü.
Tamam.
Bu da düştü.
Arkadaşlar meyve koyun içine, narko yedirin. Ya sen ne gıcık bir dinozorsun.
Yalnız meyve alayım. Aa.
Gözüm görmüyor zaten. Abi yardım edin, öleceğim, yardım etsenize. Yardım edin, öldürecek beni Dilo.
Çekil.
Ha Samet giriyor, dur dur.
Çekil.
Tam kaçıyor, öldürün abi onu da. Abi ne kadar...
Oh.
Var ya şu bölümde hep canım gitti ya. Ne kadar zor bir oyun oldu bu.
Ama bu bölümde fena çalıştık abi.
Ya trike 3. Herkese bir trike.
Abi o zaman herkes bir tirkeden sorumlu olsun arkadaşlar.
Aynen.
Tamam eğitebilirsek, bir de eğer yapabilirsek.
Oh.
Oğuz durum ne abi tirkelerde?
Kaan abi güzel eğitiliyorlar şu anda. Zaten 3 tane düşürdük biliyorsun yere. Bak bak üstlerinde.
Evet ben meyve de getirdim bayağı da siz bayağı halletmişsiniz ya.
Aynen bro. Sen takılana kadar biz hallettik diyeyim.
Meyve getirene kadar halletmişsiniz abi.
Yani biz boş duran adam mıyız? Ayıp ettin reis ya.
He, hiç.
Sen bizi tanımamışsın.
Abi biz Dilo bulmayacak mıydık? Bundan bulduk.
Dilo değil. 3 tane trike bulduk.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç tanesi dişi, kaç tanesi erkek?
Onu hiç bakmadım biliyor musun?
Bu dişi.
Bu da dişi.
Bu da dişi.
Arkasını... Abi seninki dişi mi? Dişi miydi?
Bu dişi abi.
Abi 3 tane dişi var. Bir tane erkek mi vardı evde?
Vallahi. <laughs>
Bir tane erkek mi var bizimki erkek mi?
Aynen. Aynen.
İyi Kaan abi şey gibi düşün. Kümes mantığı.
Aynen.
Haremi kurdu. <laughs> Bence harem.
<laughs> Haremi kurdu diyorsan sen şey Samet.
Bir tane horoza 3 tane tavuk düşer ya. Aynı mantık.
Aynen.
Ama güzel oldu ya bu trikeleri böyle. Fazla fazla olması iyidir.
Aynen öyle abi. Eğitelim de.
O arkasındakini 100 tane koymuş Gitarist TV. Şunlara da bakalım. Oo abi bayağı toplamışsın be.
Hepsine doldurdum ya.
Kalkarken üstünde alayım da alışsın şimdi.
Aa bu da oldu olsan.
İsim veriyorum abi.
Ver.
Bak bak. İlk bunu ya. Heh. Adını ne koysam?
Var.
Yumurtasını da ben alayım. <laughs>
Hantiri koyacağım. Adı Hantiri olacak.
Hantiri ne ya?
Kaan abi şunu takip ettirsene kendine.
Abi ben hepsini alıp gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kaan abi üstündeyim üstündeyim dinozor. Takip ettirsene, ben böyle döneyim eve.
Nasıl olacak o bakayım?
Sen bir takip ettirsene. Bu takip edince ben üstünde kalacağım.
Hadi bakalım.
Hadi hadi yap sen.
Hadi hadi takip ettir ha. Abi gidiyorum.
Üstünde misin şu an?
<laughs> Üstündeyim. Yavaş sakin.
Samet. O ikisini kendini takip ettir, eve gel abi.
Kaan abi eğersiz dinozora biliyoruz ya.
Samet nerede? Bir
Samet.
Buradayım.
dinozora bir isim koymuş artık, neyse çok uzun göremiyorum buradan.
Haydar Rinko yazmış.
Haydari.
Haydariko mu?
<laughs> Haydari.
Abi götür götür.
Götürüyorum abi.
Vallahi iyi gidiyor ya. Kaan abi eğersiz dinozora <laughs> Oğlum çok efsane oldu ya.
Vallahi hiç eğer takmayalım olsan sana.
Bedava.
Üretim kapat.
Arkadaşlar yavaştan videomuzun da sonuna geleceğiz burada. Dinozorları içeri bırakacağız. Oğulcum.
Efendim Burcu'm.
Abi bu bölümde neler yaptık? Şöyle bir hızlı bir şekilde anlatır mısın?
Abi bölümde harika duvarlı bir sur yaptık. Dev bir kapısı var. Sur değil lan bu. Ahır ahır. Ahır yaptık. Trike ahırı diyelim biz buna. Çünkü 4 tanesini sokunca kapanacak gibi geliyor bana.
Evet.
Onun dışında abi başka da bir şey yapmadık. 4 tane de 3 tane de trike eğittik. Bu şekilde bir.
Ve dinozor boncuğu da bir andık <laughs> tekrardan.
Aynen abi. Boncuk unutulmaz.
Evet, ilk eğittiğimiz dinozor olduğu için.
Efsane. İlk göz ağrımızdı o bizim.
<laughs>
Bu arada olsam bir şey diyeceğim. Samet nerede?
Bilmiyorum ki o arkada takılıyor ya.
Takılıyorum.
Samet dinozorları getirir misin?
Tamam abi şu paraşütü de öğreneyim.
Şu an kendi bir şeyler öğreniyormuş olsan orada.
Şey abi getiremiyorum. Nasıl E'ye basıyorum. Sonra ne yapacağım?
Takip ettir. Emir takip ettir.
Kaan abi sen bir de bunu içeri sokalım, serbest bir bıraksana bakalım ne yapacak.
Aynen öyle yapacağım ama Samet diğerlerini de getirsin de abi.
Samet çabuk getir, dinozorlar yoruldu ya.
Oğlum ya, olmuyor abi.
Abi neyi beceremiyorsun acaba?
<laughs> Olmadı.
Bana buradan o tarafa kadar getirtme Samet oraya kadar.
E'ye basıyorum. Sonra nerede? Hani o şey, onu göremiyorum.
Samet kaç tane seçenek var?
Hepsini envantere al. Eşyayı bırak. Onar kullandır filan var.
Heh bak.
Emir takip et gibi bir şey var.
Emir takip ettir var orada, görüyor musun?
Yok işte çıkmıyor.
Sağ aşağıda.
Sağ, Samet bir say tekrar bakayım. Say bir Samet. Üstte ne var en üstte?
Hepsini envantere al.
Bak bin, envantere gir. Adını değiştir falan var mı Samet?
Ben onu göremiyorum. Yok. Nerede? Siz nerede görüyorsunuz?
Olsam ben bir gideyim halledeyim.
Kaan abi dur, takip ediyor mu seni manyak.
<laughs> Koştursan abi onu.
Oğuz, onu sen tuttur abi.
Oğuz'u koştur.
Ben alıp geliyorum. Samet şunu bir beceremedin ya.
Ya abi ya oğlum.
Yemin ederim kör müsün sağır mısın ya? <laughs> Beni te Ankara'dan getir diyorsun oraya.
Gel abi gel gel buraya.
Geliyorum dur.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım abi, zıplıyorum.
Tamam.
Aa, olsam. Acaba bakalım Samet neyi beceremedi arkadaşlar. Şu an gidiyoruz.
Trikeler güzel oldu lan içeride Kaan abi.
Geliyorum Samet. Burada emir takip ettiri görmedin mi Samet?
Gel. Nerede abi?
Allah'ım ya Rabbim.
Lan dur çıkma.
Neyse.
Allah'ım ya Rabbim.
Çıkma lan.
İkisini aldın değil mi? Abi birisini aldın.
Evet.
Biri gelmiyor.
Diğeri şeye takıldı. Oduna takılmış. Bak böyle takılırsa Samet oduna vurman lazım.
Lan Esat sen de yattın ha.
Hayvanı.
Bu bölüm boyunca yattın ha Esat.
<laughs> Allah ne der yine.
Oh senden daha iyisi yok yemin ediyorum.
Vallahi hayvan ölecek ha.
Abi ahır çok güzel oldu. İçeride dolaşıyorlar lan bunlar.
Ha.
Heh. Oha yer sarsıldı. Bir dahaki bölümde şu kuşu eğiteceğim.
Şu aradan...
Ozan nasıl geliyorlar lan? Beni ezecekmiş gibi geliyorlar.
Vallahi he.
Kaan abi biraz çabuk, bunlar bir huysuzlanıyor. Arkadaşlarını bekliyorlar ya.
<laughs> Geliyoruz abi, geliyoruz.
Vallahi en hızlı geliyor.
Evet gitarist TV'leri bekliyoruz.
Samet bilseydi bunu çoktan getirmişti de işte nerede?
Abi burada da 4 tane trike. Oha ya. Şuna.
Biz de böyle eğersiz getirmiyoruz.
Ha, Samet öğrenemem ama emir takip ettiri.
Tamam.
Açalım kapıyı. Kapıyı açıyorum.
Şunu.
İçeride ne yapıyorsan çık oradan Oğuz.
Ne yapayım, bunlara biniyor. Bir buna.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bence daha fazla trike sığarmış buraya.
Ya yeter artık trike. Öleceğiz mi trike yapa yapa?
<laughs> Tirke tirke boğuluyor tirke.
<laughs> Abi bu trikeler niye duruyor burada?
Dur sakin ol. Sakin ol hayvan.
Ha, gelin bakayım. Oğlum sakin gelin lan, korkutuyorsunuz beni.
Kaan abi sen içeri gir, onlar gelir. Gel.
Kaan abi ikisi birden geliyor yani anladım.
İkisi birden nasıl geçecek kapıdan? Çok merak ettim
Heh.
Geçer geçer, onlar öyle akıllı hayvan.
şu an.
Vay. Bir
Gel.
Birini soktuk.
tanesi akıllı değilmiş. <laughs> Bir tanesi değilmiş.
Samet'inki o kadar değilmiş evet. Samet'inkinin yaşı küçük ondan öyle.
Ha, benimkisi daha iyi.
Oğuz nerede o diğeri?
Dur beni takip ettireyim gelsin. Geliyor mu?
Hayır gelmiyor abi.
Oğlum manyak hayvan, beni takip edeceğim. Babam benim lan. Heh. Dur oğlum dur. Dur sakin ol. Tri gel.
Amca ne oğlum? Amcan amca.
Abi gel biraz daha kapı önünden sokturt. Heh.
Gel lan.
Hadi.
Şş.
Hadi.
Gel lan buraya.
Tamam tamam.
Heh.
Kaan abi ne yaptınız oğlum, küçük adam içeride <laughs> tek başına bu kadar hayvan.
Herkes içeri girsin abi. Herkes içeri girsin.
Öh be şuraya bak abi.
Abi hepsine dolaştır yapıyorum. Hazır mısınız?
Dolaştır yap, biz de yapalım.
Tamam.
Abi saldırganlık durumu değil değil mi?
Nerede?
Ha dolaşmayı aç.
Ay en altta dolaşmayı aç abi.
Evet dolaşmalarını
Bunu da açtım. Bunları açtın mı Oğuzhan?
açtım bak dolaşıyor bir tanesi.
<laughs> Dolaşıyor.
Abi şu...
Olsan bizim bu şeyde açamıyoruz abi. Ha tamam.
Abi ben açtım, dolaşmayı kapat yazıyor.
Ha tamam. Tamam. Abi biz bunları bırakalım böyle yalnız.
Abi çiftleşiyorlar.
Hayvanları izlemek olmaz.
Çiftleşiyor.
Hayvanları izlemek olmaz Samet.
Abi,
Olmaz mı diye çıkıyor muyuz abi?
Çıkın abi.
abi ben surdan çıktım abi.
Tamam. Çıkalım abi.
Ayak kafası.
Kapıyı da kapatın. Bu kapıyı açmayın ha, dışarı çıkarlar.
Tamam.
Tamam bro.
Gel abi.
Helal olsun bize ya.
Arkadaşlar şöyle gelin.
Vallahi çok da güzel ahır oldu ya.
Gemiye gel Oğuzhan. Oğuzhan gemiye gel abi.
Aynen. Elinize sağlık.
Geldim abi.
Abi hepinize çok teşekkür ediyorum.
Geldim.
Aynı zamanda da gamesmonde.com'a da çok teşekkür ediyorum. Oyunu bize sağladığı için. Arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan'cığım lafı sana bırakıyorum.
Ben de bro Games Monde'ye teşekkür ediyorum.
Abi
Samet hoş geldin diyorum sana da. Oğlum gemiyi ne ara kullanmayı öğrendin sen hayvan herif.
Hoş bulduk bro.
ben de bunu diyeceğim. Samet ne ara kullanmayı öğrendin?
Biz 5 bölüm onu kastık, öğrenmeye çalıştık.
Abi çok kolaymış.
Dur dur sakin. Limana getirsen oğlum, limana limana.
Tamam.
Limana sok bizi, limana.
Limana. Ahır da çok güzel oldu abi ya. Süper bir ahır yaptık yani.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için
Oğlum limana lan, kuma değil lan. Ay.
İttir al ittir.
Oğuz bölümü bitirebilir miyim kardeşim?
<laughs>
Neredesin?
İttir.
Bitir bro.
Heh. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bölümümüzü burada bitirelim. Samet'e ve Han kanalına çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.